Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle L C Waikiki'nin kadın bölümünün hırkalarından derlemeler yaptım. Şöyle favorilerime ekledim sizler için. yirmi beş T L ile elli T L arasındaki hırkalardan özel bir koleksiyon oluşturdum. En çok beğendiklerimi, en çok gözüme hitap eden hırkaları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle ilk olarak şöyle kısa, böyle aralıkları olan delikli ve yaka bir hırka arkadaşlar. Ben şöyle düz fiyatlarını söyleyeceğim. kırk lira. Kısa, çok güzel, böyle genç kızlar için gerçekten çok beğendim. Harika bir hırka. İkinci olarak arkadaşlar şöyle e, dizlerde olabileceğini düşündüğüm bir hırka. E, yine güzel, ince fakat e, hoş bir duruşu var. E, bu da elli liraymış arkadaşlar. Sonra şöyle kısa bir hırkamız var. Bu e, ceket tipli, cepleri var. Yakası da şöyle yine ceket tipli. E, bu da elli liraymış. Çok güzel, gayet güzel. Şöyle arkası da bu şekilde. Bu hırka arkadaşlar bakın çok güzel. E, günlük hayatta kullanılabilecek. E, çok beğendim ben bunu. kırk liraymış. Rengi de çok güzel. Örgü detayı, cep detayı falan bayıldım buna. Boyu çok güzel. Yine arkadaşlar yukarıda incelediğimiz hırkanın bu e, kare olanı e, ince, evet, yine şu şekilde. Bu da çok güzel. Bu, bu özellikle şu e, kareli olanına bayıldım. Bir de şöyle bir hırka var arkadaşlar. elli liraymış. Peluş cep detaylı. E, bu da çok güzel. Çok kalın değil. Belli duruşundan böyle elastik bir duruşu var. O da güzel. Arkadaşlar bu da e, nakışlı işlemeli pamuklu hırka. Bu da elli lira. Bu çok gençlere gider mi bilmiyorum. Tarz meselesi. Biraz daha anne hırkası gibi. E, bu çok güzel arkadaşlar. Çok böyle kokoş, minnoş bir hırka. Şu şekilde hem ceket tipli hem kol detayları çok güzel. elli liraymış. Yine arkadaşlar şöyle bakın kalın bir hırka. Ee, yine ceket havasında. Kareli. Çok güzel.
Şöyle bir hırka arkadaşlar. Ekose salaş hırka diyor. Ee, bu da çok güzel. Bakar mısınız? Bunu giy çık. Ee, üzerine bir şey almaya gerek yok. Sonbaharda veya bahar mevsimlerinde. elli liraymış. Ee, çok da güzel. E, ve şey fermuarlı. Arkadaşlar bu hırkadan benim de var. Bu kalın bir hırka ve ben bunu e, altmış yetmiş liraya aldığımı hatırlıyorum. O aralardaydı. Fakat bunun fiyatını görünce şok oldum. kırk liraymış. E, bu bayağı kalın ve sıcak tutan bir hırka. Arkadaşlar şöyle yaka detayı olan e, güzel bir panço demiş. Hırka. Fakat böyle o kolları e, yarasa kol olduğu için panço demiş. Bu da otuz beş liraymış. Bu da değişik güzel. E, şu da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın e, rengi de çok güzel. Önü kısa, arkası uzun. Cep detayı var. Ve elli lira. Çok güzel. Yine arkadaşlar e, şöyle bir hırka var. Yine cep detayı var. E, kendinden desenli demiş. Bu bunda hafif bir kadifemsi duruşu var arkadaşlar. O da elli lira. Yine e, yukarıdaki hırkalardan bu hırkaları ben e, sevdim. Şöyle e, blok şeklinde ikiye ayrılmış. Yine elli lira. Ama ince yani bayağı ince bir hırka. Yine arkadaşlar şöyle balıkçı yaka triko panço var. Bunları da çok sevdim. Gerçekten güzel. Ee, değişik tarz sevenler için harika. kırk liraymış. Fiyatı da e, çok uygun. Yine arkadaşlar şöyle bir e, hırka var. Yakası böyle asimetrik gibi duruyor. E, salaş. Rengine de bayıldım. Yani bu hırkayı güzel kombin yaptıktan sonra e, çok güzel bir hırka. kırk lira. Yine arkadaşlar bu hırkamız da kırk liraymış. Ee, şöyle V yaka salaş triko hırka. Ee, delikli, böyle her mevsim yazın bile giyebileceğiniz bir hırka. kırk liraymış. Ee, bu da çok güzel. Evet arkadaşlar bu hırkaya da bayıldım. Renk e, geçişleri falan çok güzel. Tam böyle kış havasında. Ee, çok güzel. Ve kolları böyle balon kol tipli hafiften. Ee, beğendim yani, çok güzel.
Evet, şöyle sarı bir hırka açtım arkadaşlar. E, bu da delikli. E, ve gerçekten güzel bir hırka. Arkadaşlar şöyle e, zebra desen kalın bir hırka. Bu hırkalar gerçekten çok sıcak tutuyor, biliyorum bunları. E, elli lira. Fiyatı gerçekten çok uygun. Yine şöyle e, zebra desene benziyor. E, bu da çok güzel. Bakar mısınız? Bu da elli lira. Düğmeli. Ve e, kalçanın altında oluşu da çok güzel. Kış aylarına tam uygun bir hırka. Arkadaşlar şöyle mavi ince bir hırka da var. Bu ev için herhalde güzel olur. Veya böyle mevsim geçişlerinde elli lira. Bu da çok uygun. Yine şöyle genç kızlarımız için e, yarım kol böyle desenli. Çok güzel, çok ciciş hırka. elli lira. Arkadaşlar şöyle delikli görünümlü triko hırka diyor. E, yarasa kol. Çok güzel. Rengi de çok güzel. elli liraymış arkadaşlar. Şöyle e, su yeşili bir e, hırkamız var. Düz ince. Yine bu da böyle evde falan giymek için gayet güzel. elli lira. Arkadaşlar şöyle kokoş giyinmeyi sevenler için e, V yaka dantelli hırkamız da var. Bakın çok güzel. Ve fiyatı elli lira. Arkadaşlar şöyle e, otuz beş liraya bloklu, renk bloklu hırka var. E, bunun bu renk uyumunu ben çok seviyorum. E, aynen o renklerde benim de var. Elsiva'dan aldığım bir hırkam. Çok güzel. Şöyle bir hırka da var arkadaşlar. V yaka tüylü triko hırka. E, bu sene böyle tüylü tüylü hırkalar e, çok e, revanşta. Fakat bu hırka kırk lira. Gerçekten fiyatına şaşırdım. E, çok güzel. Bunun arkasını göstermedim. Pardon. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Şöyle büyütüp de bakabiliriz yine. Evet. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi şöyle bir hırka var arkadaşlar. Pembe düğmeli ince. Bu tarz hırkalar böyle kazak modunda da oluyor. Çok güzel oluyor. elli lira. Yine şöyle arkadaşlar renk blokları olan bir hırkamız var. Kapşonlu. Ben seviyorum kapşonlu hırkaları. elli liraymış arkadaşlar. Fiyatları gerçekten uygun.
Bu renklere de bayıldım. Yine renk bloklu şöyle bir hırka. E, spor duruyor arkadaşlar. kırk liraymış. Yine şöyle ince uzun. Bunun mavisini de bakmıştık. Ama bu yeşil de çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da aldım favorilerime. Ee, bu da çok güzel. elli liraymış. Ee, lila arkadaşlar. Bu, bu hırkaya gerçekten bayıldım. Zayıf böyle genç kızlara. Ee, gerçekten çok güzel. Çok ciciş bir hırka. Rengi de güzel. Dokusu da güzel. Ee, elli liraymış yine o da. Yine bu ince hırkanın şöyle bir yağ yeşili mi sarı mı tam bilemedim. Böyle bir rengi. Bu da çok güzel. elli liraymış bu da. Arkadaşlar şöyle desenli ince triko panço. Bu pançolar da yine kullanışlı oluyor. Bunları giyenlerin de ayrı bir tarzı oluyor arkadaşlar. kırk liraymış o da. Yine şurada e, bu triko pançonun farklı bir rengi vardı. Bunlar da hoşuma gittiği için ekledim. kırk lira arkadaşlar. Yine şöyle lila bir V yaka kısa hırka. E, bu da elli lira. Ama bu lila, lila kısa hırkalara bayıldım ben. Çok güzel. Arkadaşlar yine şöyle çizgili hırka, her dönemin, her e, zamanın vazgeçilmez deseni çizgili. E, gerçekten güzel spor duruyor. Günlük harika bir hırka. kırk lira. Yine arkadaşlar e, önü düğmeli ince triko hırka, pembe renk. Çok güzel. Bu hırkalara bayılıyorum. kırk lira. Yine şöyle düz triko bir hırka, cep detayı da var. elli lira. Gayet güzel. Arkadaşlar bugünlük sizler için e, derlediğim hırkalar e, yirmi beş lira elli lira arasındaki hırkalar bu şekilde. E, bunlar benim kendi zevkime göre beğendiğim L C Waikiki'den e, derlediğim hırkalar arkadaşlar. E, eğer ki alışveriş yapmak isterseniz açıklama bölümüne link bırakacağım. Oradan e, girip bakabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu gibi paylaşımlara devam edeceğim. E, çocuk ürünleri olsun, e, erkek giyim, kadın giyim veya farklı sitelerden yine bu şekilde paylaşımlarda bulunacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.